Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle birlikte okulda ne aldık onlara bakacağız. Başlayalım. Okulda en son lamba yapacak dediler. Gerçekten de lamba yaptılar. Ha, benim lambam biraz süslü müslü oldu. Getiriyorum. Yanımda arkadaşlar benim lamba çok süslü. Tamam, lambam çok süslü ama o kadar da süslü yani. Çok fena süslü. Allah'ım. Neyse. Diğer şeyimize geçiyoruz. Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar ben. Arkadaşlar bulamadım ya, yoktu ama size biraz aldığım oyuncakları göstereyim. Arkadaşlar bir tane bunu aldım. Ne işe yarar hiç biliyorum ama ne işe yarar onu bilmiyorum. Lütfen yorumlarda yazın bunun ne işe yaradığını. Boşu boşuna mı aldım diye de bilmiyorum. Kazıklanmış mıyım onu da bilmem. Lütfen yorumlarda yazın. Bir de ben folklora giderim arkadaşlar. 2 yıl folklora giderdim. 2 yıl folklorda biz televizyona çıktık. Gazetelerimiz çıktı. Türkiye'ye gittik. Türkiye'de ben böyle bir araba aldım. Daha var. Onları da gösteririm isterseniz. Ama onlar Part 2'de gelecek. Böyle bir araba aldım. Bir de bir yere gittiydik biz. Oradan da neydi? Mr. Panta'da gittiydik. Oradan Mr. Pant'a gittiydik. Mr. Panta'da böyle ya şey aldıydık. Zeka küpü aldıydık Mr. Panta'da. Bir de arkadaşlar yeni Minecraft oyuncağı mı bilmem ama Minecraft oyuncağı aldık böyle. Böyle buradan açılıyor. Nerede bu? Böyle bir şey var. Bunu şuradan açıyorsunuz. İçinden bana bu çıktı. Evet, bütün herkes de görürüm Steve çıkar. Bana Steve çıkmadı. Bu nasıl bir şey? Bunu da böyle açıyorsunuz. Böyle. Ondan sonra bunu şöyle yapıyorsunuz. Yapayım ben.
Böyle de yapabilirsiniz. Böyle ve böyle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben böyle böyle de yapıyorum. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Böyle yerde ben böyle yaparım mesela. Ama çok oynamam gereksiz gibi bir şey diyebilirim. Çok oynamam çünkü. Açması kolay da şuradan açması zor. Ha, buradan şöyle açması zor. Tamamdır. Arkadaşlar videomuz bu kadardı ama bir şey daha göstermem gerek. O çok güzel bir şey. Ama kamerayı biraz uzatmam gerek çünkü büyük bir şeydir. Gösteriyorum. Durun bir dakika alayım. O da böyle bir katana. Bu katanayı çıkarttığınızda buradan böyle olur. Ama çok güzel bir katana. İnanamazsınız. Çok güzel bir katana. Bununla oyun oynayabilirsiniz. İki tane alırsanız tabii. İki tane alırsanız güzel oyun oynayabilirsiniz. Savaş oynayabilirsiniz. Mesela bir araya gidebilirsiniz orada. Arkadaşlarına gösterirsiniz. Tabii ben savaş olsun diye yaparım ama. Neyse, bugünkü videomuz arkadaşlar bu kadardı. Silahımı gördünüz. Ne kadar oyuncaklarımın olduğunu gördünüz. Videom bu kadardı, bitti. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Hepinize bay bay.